Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. 10-16 Kasım haftasına hoş geldiniz. Sevgili koçlar, hafta boyunca Merkür Akrep Burcu'nda ilerleyecek. 28 Kasım'a kadar sürecek bu ilerleyiş. Bu süreç içerisinde özellikle maddi konularla zihniniz biraz daha meşgul olabilir. Daha önceden başlamış konuları tekrar irdeleyebilirsiniz, tekrar inceleyebilirsiniz, hesaplarınızı gözden geçirebilirsiniz. Yatırımla ilgili konular, banka, vergi, sigorta, prim gibi kavramlar. Bunlarla ilgili bazı görüşmeler, yazışmalar, haberleşmeler olabilir. Genel olarak iletişimler, düşünceleriniz parayla ilgili konulara yoğunlaşacak bu süreç içerisinde. Haftanın genel enerjilerine baktığımızda ayın 10'unda sabah saatlerinde Yengeç Burcu'na geçecek olan Ay, ilginizi biraz daha ev ve aile konularına yöneltecek. Ayın 12'si akşam saatlerine kadar Ay Yengeç Burcu'nda. Duygusal ihtiyaçlarınız artabilir, biraz daha kişisel güvenliğiniz öne çıkabilir. Aile ilişkilerini güçlendirebilirsiniz. Aileyle ilgili sorumluluklar, evinizle ilgili kavramlar, evle ilgili meşguliyetler artabilir. Evde daha fazla zaman geçirebilir, evde çalışabilirsiniz örneğin haftanın ilk günleri. Bu hafta gezegeniniz Mars Oğlak Burcu'nda ilerliyor ve Plüton'la kavuşacak ayın 11'inde. 13'ünde burcunuzda ilerleyen Uranüs'te kare bir açı yapacak. Bu oldukça güçlü enerjiler çıkarıyor. Ancak bu güçlü enerjiler stres ve gerginlik de yaratabilir, huzursuzluk da verebilir sevgili koçlar. Kariyer alanınızdaki sorumluluklar, yükümlülükler daha fazla enerji harcamanızı gerektirirken bireysel istekleriniz ve özgürlüğünüzle bazı çatışmalar da olabilir. Bu hafta özellikle lütfen otorite kavramlarıyla ilişkilerinize daha fazla dikkat etmelisiniz. Ani dürtüsel hareketler, ani tepkiler sorun yaratabilir. Bunun yanı sıra günlük hareketlerinizde güvenliğinize dikkat etmeniz gerekiyor. Riskli eylemlerden lütfen uzak durun. Çünkü kaza ve sakarlıklara da açık bir durum gökyüzü. Özellikle ayın 11'i ve 15'i arasında bunlar bizim için biraz riskli. Sevgili koçlar, spor yaparken, araba kullanırken, günlük hayatımız içerisindeki eylemlerde daha dikkatli olmalıyız. Ayın 14'ünden itibaren Aslan Burcu'na geçecek olan Ay, özellikle kişisel zevklerimizi öne çıkarıyor. Aşk hayatımız, duygusal hayatımız veya çocuklarla ilgili kavramlar bizi meşgul edebilir. Ay Jüpiter'le kavuşacağı için beklentilerimizi de arttırıyor. Ya da abartılı davranışlar içerisinde de olabiliriz. Ancak Venüs-Satürn kavuşumu Akrep Burcu'nda biraz daha kontrollü olmamızı gerektirecek, sorumluluklara da dikkat çekiyor. Özellikle harcamalarda lütfen aşırıya kaçmayın. Bunun yanı sıra şans oyunları, yatırımlar, spekülatif piyasalar, borsa ve benzeri gibi kavramlarda riskten uzak durup biraz daha güvenli hareket etmemiz gerekecek. Evet, haftanın genel enerjileri böyle. Lütfen yükselen burcunuzu da mutlaka izleyin. Hoşça kalın.